Herkese merhaba. Çok soru sorulan bir videom vardı. O videomuza açıklık getirmek için İsmail abiyle tekrar bir araya geldik. Kendisinin ne olduğunu zaten bir önceki videolarda anlatmıştık. Kendisi Herbalife distribütör üyesi bağımsız olarak. Aynı zamanda birçok kademesi var Herbalife'ın ve şu an Get takımıydı değil mi İsmail abi?
Evet, Get takımda.
Şu an Get takımında neler kazandığını, neler yaptığını şimdi diğer önceki videolarımda şunu sordunuz siz genelde bana. Nasıl, ne kadar kazanıyorsun? Bir. İkincisi işte nasıl hemen üye olabilirim? Nasıl para kazanabilirim? Nasıl hemen Herbalife'da yer edinebilirim diye birçok soru geldi bana. Bu soruların doğru cevabı da arkadaşlar en işi kaç yıldır yapıyordun abi?
6-7 yıl oldu.
7 yılını vermiş ya. Ben açıkçası arkadaşlar 6 aydır yapıyorum ama 7 yılını vermiş bilgi birikim sahibi olan birinden öğrenelim dedim. Siz de doğru cevabı alın. Benim ne kadar kazandım ben biliyorum. İsmail Bey ne kadar kazandığını İsmail Bey biliyor. Ama herkesin doğru cevapları da tabii ki kendinde. Şimdi öncelikle İsmail Bey nasılsınız? Bir önceki videomuz
Çok şükür bomba gibiyiz. Çok iyiyiz. Sıkıntı yok.
video çok tutuldu. Çok güzel yorumlar geldi.
Harika, ne güzel.
Açıkçası illaki kötü yorumlar da oluyor bütün videolarda ama zaten bizim neyi nasıl yaptığımız ortada.
Meyve veren ağaç taşlanır her zaman. Sıkıntı yok.
Aynen, aynen. Bizi taşlayanlar oldu arkadaşlar ama sağ olsun yorumlarda doğru cevaplar verenler de oldu.
Her zaman. Evet.
Şimdi hemen uzatmadan bir soru soracağım.
Tamam. Tamam.
Herkesin merakla beklediği soru. En son soracağım o soruyu. Önce şundan başlayalım.
Tamam.
Herbalife'da arkadaşlar üye olmak isterken ne yapıyor?
Yani ilk adım atmaları gereken adım şu şekilde. Zaten hani sen de ben de bu işi yapıyoruz.
Evet.
Bizim de ilk attığımız adım Herbalife'ın üyesi oluyorsunuz. İlk adım bu. Sen de aynı şekilde Herbalife üyesi oldun.
Bir link var değil mi? Şimdi bir link atıyoruz biz onlara.
Tabii. Aynen öyle.
O linkte YouTube'un alt yorumlarında paylaşacağım.
O linki paylaşabilirsin yorumlarda. Altta. Evet.
O linkte sonra kim üyesi olacaklarsa arkadaşlar ben mesela ilk İsmail abiyle başlarken hatırlıyorsundur abi, çok sordum.
Tamam.
Abi ben birine üye olmadan yapabiliyor muyum diye sen de hayır dedin.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bir tane size yol gösterici olacak arkadaşlar. Neden? Şimdi ben az önce söyledim. Ben 6 aydır yapıyorum. İsmail Bey 7 yıldır yapıyor. Yani birinden bu işi öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden de bir üyeniz oluyor. Yani siz birinin alt ekibinde yer alıyorsunuz. O şekilde büyüyerek gidiyorsunuz. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Şimdi belli bir ücret karşılığında kişi üye oluyor.
Evet.
Daha sonrasında zaten hani bizim kullanabileceğimiz ürünlerimiz de geliyor. Sabah kahvaltımız, 21 günlük kahvaltımız geliyor.
Aynen öyle.
Daha sonrasında işte onun karıştırıcısı, çok güzel bir şık bir sırt çantası. Tamam, üye olduk. Üye olduktan sonrasında da zaten hani şu anda biliyorsun beraber muhteşem online eğitimlerimiz var.
Aynen öyle.
Online eğitimlerimizde atmamız gereken adımları, her şeyi adım adım öğreniyoruz.
Eskiden gidiyordunuz değil mi? Eğitimlere gidiyordunuz.
Tabii ki biz tabii şu anda Mart ayından bu yana, Şubat ayından bu yana biz hiç bir otelde birebir de bir eğitim yapmadık.
Ama şimdi oturduğunuz yerde eğitimlere katılıyorsunuz. Aynen. Çok güzel.
Sadece tatillere gittik, muhteşem tatiller.
Otellere gidiyorsunuz ama aynen.
Tabii, tabii, tabii ki.
Arkadaşlar 2 ayda bir tatil mutlaka var. <laughs> Çünkü şirket bunu sana diyor ki sen sürekli bu işi yapıyorsun ama ödülünü de alacaksın, öyle değil mi?
Evet, bir sonrakine de beraber olacağız inşallah.
Yani İnşallah. <laughs> Normalde 2000 liralık olan bir tatili 300-400 liraya bile şirket sana hediye etmiş olabiliyor.
Şimdi ilk sorumuzun cevabını aldık. Bir link var. Linke bilgilerini yazıyorsun. Peki şu var. İnsanların bana dediği cevap şu. Ben 6 ay sonra nerede olurum?
Bu herkesin kendisiyle alakalı. Çünkü Herbalife sistemi esnek bir çalışma sistemi var.
Aynen.
Çalışma saatlerimiz esnek. Kişi ne kadar çok bu işe emek verir, eğitimlerine katılır, nasıl daha çok insanla konuşur. O şekilde bir kişinin 6 yılda geldiği veya atıyorum 3 yılda geldiği yere diğer bir kişi 6 ayda gelebilir. Ancak tabii hani bazı şeylerin detayları işin içerisine girdikten sonrasında öğretilir. Nasıl bir öğrenci ilkokulda giderken 5. sınıftaki veya 6. sınıftaki bir öğrencinin dersini almıyorsa şu anda ilk adımda atılması gereken adımları biz sponsorlar kişilere ilk adımları atmalarına yardımcı oluyoruz.
Yani aynen.
Nasıl sende olduğu gibi bu şekilde adımlarımızı atıyoruz.
Aynen. Belli seviyeleri var. Çok güzel.
Tabii ki seviyelerle.
Bir soru daha vardı, YouTube sorusu. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan bana gelen yorumlara göre hareket ediyorum ben. Soru da şu. Herbalife'da kaç tane seviye var?
Herbalife'da seviye yani inan ki çok fazla.
<laughs> Ben mesela soran oldu.
Çok.
Yani düşündüm abi, mesela en yakın örnek ilk birinci kademeydim ben o zamanlar. Sonra şu an mesela dördüncü kademedeyim. Hala dördüm. Sen mesela 10'uncudan üsttesin. Bir de dünya takımları var. Giderek seviye artıyor. Şimdi ben kaç seviye var yalan söylemek istemedim.
Ben bu konuda bir şey söyleyeyim. Şimdi en önemli şey kendimize faydalı olan bilgileri almamız.
Aynen.
Şimdi desem ki 100 tane seviyesi var. Senin ne işine yarayacak bunu bilmek? Yani bana göre saçma bir soru.
Evet. Yo, doğru.
Ve gereksiz bir soru.
Ya bizim insanlarımızın ama en çok merak ettiği şey biliyorsun. İşi böyle detayına kadar inceliyorlar. Niye? Güvenilir mi diye. Mesela ben en yakın örnek. Ben hem beden eğitimi öğretmeniyim hem antrenörüm. Arkadaşlar ben de bu camiaya girerken çok sordum. Mesela İsmail abi sürekli sürekli sordum. Neden? Çünkü o soruların doğru cevabını almasam ben başlamazdım.
Ben gelirleri göstereyim yani. Ne zaman gerekli <laughs> gösterelim yani, sıkıntı yok.
Zaten ne kadar kazandığın rakamları görseniz, hani bana soruyordunuz ya, o rakamları göreceksiniz.
Gelirleri gösterebiliriz. Ya benim de eski mesleğim su tesisatçılığı.
Aynen.
Şimdi ben ilk bu işe girme sebebim şu şekildeydi. İnsanlar çıkıp kazançlarını söylediler. 2 yılda, 3 yılda, 5 yılda geldikleri noktaları söylediklerinde ben baktım ki kendime baktım. Yıllardır su tesisatçılığı yapıyorum. Geldiğim seviyeye baktım ve benden önce su tesisatçılığına başlamış insanların hayatlarına baktım. Emekli oluyorlar ve çok bir şey değişmiyor yani hayatlarında ve ciddi anlamda da sağlık konusunda da problemler yaşıyorlar.
Aynen öyle.
Ben bunu göz önünde bulundurarak o yüzden Herbalife'a adım attım. Bu işi yapmak istedim ve severek yapıyorum. Yıllardır da Severek devam ediyorum. Bundan sonrasında da çok daha iyi olacak.
Çok çok iyi olur.
Buradaki önemli olan şey şu: gelişime açık olmak, öğrenmeye açık olmak. Zaten gerisi biz sponsorlarımız tarafından anlatılıyor.
Sürekli eğitimler var.
Tabii ki, tabii ki.
Tanışma toplantıları oluyor, distribütör toplantıları oluyor. Ama şu var, demin söylediğin gibi. Eğer büyümek istiyorsanız, yani 6 ay sonra nerede olacağım gözüyle, sürekli bir şeyler olsun gözüyle bakıyorsan bu işte tek başına olamazsın. Yani benim en büyük hatamdı, sen de biliyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Ben mesela hep tek başıma yürüdüm. Ben 5 kişinin yapacağı şeyi tek başıma, alt ekibim olmadan yürüdüm. Ama şu var, alt ekibin olduğu anda işin çok kolaylaşıyor. Neden? Çünkü onun yaptığı sana da fayda sağlıyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Şöyle ki bizim sistemimiz kazan kazan sistemi.
Aynen.
Şimdi ben burada tek başıma sürekli ben kazanayım, ben kazanayım dersem senin de evine gelir götürmene veya bir başka bir kişinin de evine ek gelir da olsa, full time de olsa para kazanmasına engel olurum.
Biter. Çok etkiliyor değil mi?
Bu senin kazancına da bir engel. Ancak ben sana da bu işi öğretir, yani öğrendiğimi sana da öğretirsem sen de aynı şekilde birçok kişiye ulaşabilir.
Aynen öyle.
Sen de para kazanabilirsin ve sen de bu işte kendini geliştirebilir, büyütebilir. Yani zengin olabilirsin diyebilirim.
İlk başladığında mesela, ilk zamanlarınızda sizin 7 yıl öncesinde çok fazla Herbalife'ın bir reklamı da yoktu.
Tabii.
İşiniz zordu. Ama şu an mesela çok kolay.
Tabii ki.
Çünkü neden?
Evet.
Survivor'da çok güzel bir reklam oldu. Mükemmel bir kitle sağlandı. Şimdi onun devamında da arkadaşlar Herbalife'ın şu an reklam konusunda sizin reklam yapmanıza gerek yok.
Evet.
Yani açıkçası yapman gereken şey şu: ürün kullan. Zaten satıyorsun. Gerçekten böyle.
Aynen öyle. Herbalife birçok kişi tarafından artık biliniyor ve çok büyük bir ihtiyaç.
Evet.
Ciddi anlamda bir ihtiyaç. Eve kapanıyoruz farkındaysanız. Yani eve kapanmasak da eskiden de Herbalife çok büyük bir ihtiyaçtı.
Ama oturduğun yerde yapabiliyorsun.
Şu anda daha büyük bir ihtiyaç. Ürünler daha büyük bir ihtiyaç. İş fırsatı olarak da iş fırsatı evinden, internetin var, cep telefonun var.
Bitti.
Problem yok, her şey tamam.
Ve herkesin de var. Başka bir ekipmana gerek yok.
Tabii ki, tabii ki.
Öyle değil mi?
Tabii ki aynen öyle. Boşa zaman geçirmektense pırıl pırıl para kazan.
Şimdi videoyu çok uzun tutmayacağız. Videonun en güzel kısmına geldik İsmail abi.
Evet.
Sen asgari ücretin ne kadar olduğunu herkes biliyor değil mi? 2321 TL. Sen ne kadar kazanıyorsun? Ya da şöyle yapalım.
Şimdi heh.
Gram altın cinsinden mi söylemek istersin?
Yani bizim Herbalife'ın gram altını bilmiyorum ki ne kadar.
Asgari ücret cinsinden mi? Gram altın 470 liraydı herhalde.
<laughs> Şimdi baktığında Herbalife'ın kazanç sistemi çok farklı.
<laughs> Evet.
Ürün satışı yaparız. Buradan bir kazanç elde ederiz. Öğrendiklerimizi başka birilerine öğreterek de kazanç elde edebiliriz. Yani ben senin para kazanmana yardımcı oluyorsam ben de para kazanıyorum demektir.
2. Çok güzel.
Bu şekilde daha çok insana ulaşır, daha çok insana yardımcı oluruz.
Ama bu kişinin kazancını etkilemiyorsun. Sen ek olarak alıyorsun.
Tabii ki kesinlikle sen kendi kazancınla muhatapsın tamamen.
Aynen.
Ben kendi kazancımla muhatabım.
Çok güzel.
Senin yani sistem kazan kazan kazandır sistemiyle ilerliyor.
Harika.
Herkes kazanıyor.
Mis.
Herkes kazanıyor. Ha, soracak olursan bir askeri ücretinde nereden baksan 6-7 katı.
Bir telefondan bir bakar mısın ya? En son ne yattı?
Telefonum oradaydı ama burada.
Telefon uzakta mı? Ya en son ne yattı mesela?
Ha evet. Sadece şirketin hesabımıza yatırdığı para işte bir askeri ücretin 6-7 katı üzerinde.
Şimdi şöyle düşün.
Evet.
Bir evde 7 kişisiniz.
Ve bu hemen söyleyeyim, bunu açıklık getireyim. 6-7 katın üzerinde bir kazancımız oldu. Sadece şirketin, Herbalife şirketinin hesabımıza yatırdığı para. Bir de bizim ürün satışlarımız var biliyorsunuz.
Kendi ürün satışın hariç.
Onlar kazanç hariç. Tabii ki onlar tamamen hariç. Karımız hariç.
Arkadaşlar alt ekip dedik ya. Sadece alt ekipten gelen gelir 7 asgari ücret.
Evet.
Yani buradan şunu anlıyorsun. Bu adamın kendisi de satış yapıyor. Şu an siz görmüyorsunuz ama karşımda 10 koli ürün var. Zam gelmeden önce siparişler verildi. Yani bu demek oluyor ki sen 7 asgari ücretlininkini tek başına kazanıyorsun. Yani düşünsene 7 kişi gidip asgari ücretle günde 8 saat çalışıyor. Başkasının işinin himayesinin altında para kazanıyor. Sen işini nasıl yapıyorsun abi telefonda? Sen ne zaman görsen telefondasın.
Telefonla, evet.
Ne zaman görsen bir şeyler yapıyorsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Sadece şirket 7 asgari ücret. Kendi satışını zaten söylemiyorum. Büyük ihtimal o da vardır.
Tabii ki.
Topladığımız zaman yani 10 asgari ücreti geçiyordur. Ben mesela bu işi 6 aydır yapıyorum. Benim 6 aydır geldiğim konum şu an ben fazla da yoğunlaşamıyorum. Sen de farkındasın.
Evet, evet.
Fazla yoğunlaşamadığım halde bir asgari ücretlinin maaşı geliyor. Yani ve ek olarak ben diğer yaptığım işler de var. Yoğunlaşan bir kişinin de aldığı ücreti zaten görüyoruz. Yılların verdiği emek de var ama şu var. Bunu istersen 2 yılda da yani birikimle de indirebilirsin.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü teknoloji gelişti.
Yani bir yıl içerisinde bile bunu geliştirebiliyorsun. Çünkü sosyal medya diye bir şey var.
Aynen.
Bizim işimiz, detaylarına girmeyeyim. Şöyle anlatayım. Bizim işimiz insanlarla konuşmak.
Evet.
Bu birinci kural. İkinci kural ise ürünleri kullanmak. Bu da var. Ve de eğitimlere katılmak tabii ki.
Herbalife'ın reklamı çok iyi zaten.
Ve işimizde şu var. İnsanlarla konuşmak dedim ya. Biz sosyal medya yokken dışarıdaki insanlarla konuşuyorduk. Şu anda dışarıda insan olsa da olmasa da sosyal medyadaki insanlara daha çok ulaşabiliyoruz. Daha çok kişiye ulaşabiliyoruz.
Aynen.
Daha çok insanın hayatını değiştirmeye yardımcı olabiliyoruz.
Çok çok iyi. Arkadaşlar videonun asıl amacını da öğrendik. Neler kazandığımızı da konuştuk. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Size çok güzel videolar da gelecek. Uzun süredir video atamıyorduk ama takipte kalın. İsmail abiyle harika videolarımız olacak.
Bu arada biliyorsun ki çalışma arkadaşları da
Evet.
arıyoruz ve online, part time, full time nasıl isterse kişiler bizimle çalışabiliyor.
Yepyeni. Senin zamanına göre günde bir saat ayırarak asgari ücret kazanabilir diyebilir misin?
Tabii ki, tabii ki.
Çok rahat kazanabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.